Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir makarna salatası tarifimi paylaşmak istiyorum. Yiyen herkesin çok beğendiği nefis bir salata oluyor. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için bir tane tavuk göğsünü haşlıyorum. Tencereme biraz sıvı yağ aldım. Bir paket kalem makarnayı kavuruyorum. Bir tarafta tavuklarım haşlanıyor. Diğer tarafta da ben makarnamı hazırlıyorum. Makarnayı sıvı yağda böyle rengi hafif dönene kadar kavuruyorum. Bakın böyle biraz renkleri döndü. Şimdi altı su bardağı su ekliyorum. Pilav pişirir gibi pişireceğim. Tuzunu da ekliyorum. Yeteri kadar tuz ekledim. Karıştırıyorum. Kapağını kapattım. Kaynamaya başladıktan sonra da ocağımın altını kısıyorum. Kısık ateşte böyle suyunu çekene kadar pişireceğim. Ara sıra karıştırıyorum. Bakın yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Makarnam suyunu iyice çekti. İki tane közlenmiş patlıcan kullanıyorum. Tavuk göğüslerini didikledim güzelce. İki tane de kapya biber ekliyorum. Közlenmiş kapya biber. Biraz tavuklarımı ve közlenmiş biber ve patlıcanımı lezzetlendirmek için tuz serptim. Çok fazla da serpmeyin. Zaten makarnamıza da tuz serpmiştik. Süzme yoğurt ve normal yoğurdu karıştırdım. Salatama ekliyorum. İsterseniz tamamen süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. İyice karıştırdım salatamı. Nefis bir salata oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi üzeri içinde bir yemek kaşığı tereyağı, biraz sıvı yağ ekledim tavama. Bir tane kapya biber ince ince doğradım. Biraz pul biber, bir tatlı kaşığı nane ekleyip karıştırıyorum. Yarım çay bardağı ceviz ekliyorum. Ve biraz daha kavurup ocağımın altını kapatıyorum. Salatamı servis edeceğim tabağıma aldım. Üzerine hazırladığım sosumu gezdiriyorum.
Hem görseliyle hem de lezzetiyle çok güzel bir salata. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.